Merhabalar herkese. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kadayıf bugün tam dokuz ay bir günlük oldu. Yani kadayıf için de geri sayım başladı. Biz dün kendi aramızda konuşurken şu soru aklımıza geldi. Çikolata tam dokuz ay on günlükken doğum yaptı. Yonca da tam dokuz ay üç günlükken doğum yaptı. Yonca'nın oğlu oldu, Çikolata'nın da kızı oldu. Acaba bizim aklımıza gelen soru şuydu. Ee, dokuz ay dolduk, dolduktan sonraki e, gün sayısı hayvanların cinsiyetini belirliyor mu? Ya da onunla alakası var mı? Yani erkekler daha önce doğuyor, kızlar da biraz daha geç doğuyor. Böyle bir şey var mı? Biz daha önceden hayvanların gününü saymışızdır mutlaka dokuz aydan sonra ne kadar olduğunu. Ama bir yere not almamışız herhalde. O yüzden bunun hiç farkına varmadık. dokuz ayı tamamladıktan sonra kaç gün sonra doğum yaptı? Cinsiyeti ne oldu? Kız mı erkek mi? O yüzden bu konu hakkında bilginiz varsa bize yazarsanız seviniriz. Bu arada kadayıfın son halini göstereyim şöyle size. Bu şekilde. Şöyle geçeyim mi yavrum arkandan? Hı. Dışarıda da hava çok güzel. Karlar eridi. Sularımız geldi çok şükür. Bir hafta boyunca falan susuz kalmıştık. Hatta hayvanları dışarı çıkarsak mı diye düşündük ama pazartesi yeniden kar görünüyor. O yüzden biraz daha bekletelim dedik. Hem daha otlar çıkmadı değil mi Şaban?
Evet, çıkmadı. Daha şu anda yeteri kadar değil.
Yani yeterli olmaz. Sadece sanki hava almak için çıkmış gibi olurlar.
Evet, karnını doyuramazlar şu anda, öyle gözüküyor.
Evet. Hem bence kadayıfın doğumunu bekleyelim. O da doğumunu yapsın.
Evet.
O da onlarla beraber çıksın.
Ya bir, bir on gün daha biz bekleyelim bakalım. Eğer hava yine güzel giderse bir hafta on gün sonra artık salarız.
Evet. Hı hı. Şimdi bugün Mart'ın biri. Mart ayıyla ilgili biliyorsunuz işte. Soğuklar yeniden başlıyor. O yüzden pek cesaretimiz yok hemen hayvanları çıkarmak için.
Hadi bakalım.
Kuşum, az mı kaldı kuzum senin doğumuna? Yok kuzum.
Kızım. Ya çok da tatlı kızım.
Dikkat et de yamaç gibi kafa atmasın sana.
Kızım çok tatlı.
Bravo. Onun için şey diyor annen de.
Benim yakışıklıma baksana sen. Havalar ısınmaya başlar başlamaz ben de bahçede çalışmalara başladım. Biz burada her şeyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Daha önceki videolarda izlediyseniz buzdolabından sebze yatağı yapmıştık. Bugün de artık tamiri imkansız olan bulaşık makinemizi yeniden sebze yatağına dönüştüreceğiz. Bu arada yanmış gübreleri bahçeye taşıyorum. Sebze yataklarındaki topraklar artık iyice çökmeye başladı. Onların üzerlerini tamamlıyorum bir taraftan. Hep diyorum ya, eşimin hayalini gerçekleştiriyoruz burada diye. Aslında benim de çok eskilerden kalma bir hayalim vardı. Hep derdim ki küçücük bir bahçem olsa neler neler yapardım. Çok şükür Allah'a küçükten bayağı büyük bir bahçem oldu. Allah nasip etti. Bu da bana şunu hatırlattı. Annem hep derdi ki ağzınızdan çıkan kelimelere, düşündüklerinize dikkat edin, dua yerine geçer diye. Şimdi buna manifest diyorlar. Ben manifest demiyorum. Ben yine duadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ettiğimiz duaların karşılığını buluyoruz diye. Bu şekilde. Bir de şöyle bir şey oldu. Aklıma gelmişken onu da anlatayım. Ben çocukluğumda resim dersindeyken hep aynı manzara resmini çizerdim. Bu bende el alışkanlığı olmuş herhalde ki ilerleyen zamanlarda çocuklarım olduğunda hadi anne resim çizelim dediklerinde ben yine aynı resmi çiziyordum. E, yıllar geçti, çocuklar evlendi, biz Muhammed'le kaldık. Eşim dedi ki ben emekli olunca hayvancılığa başlayacağım. Köye yerleşeceğiz. E, yerleştik köye, geldik, yaşıyoruz burada. E, yeni yeni fark ediyorum ki ben o resimlerde galiba gelecekteki hayatımın resmini çizmişim. Onu fark ediyorum. Ama bu resimde köpekler vardı, inekler yoktu. İnekler bana sürpriz oldu. İnekleri hiç beklemiyordum. Ama hayatım boyunca yaşadığım en büyük deneyim, tecrübe oldu benim için. Biraz önce eşime bunlardan bahsettiğimde bana söylediği şey şu oldu. Demek beni buralara kadar sürükleyen sendin dedi. Kendi hayallerini unuttu. Burada olmamızın tek sebebi meğer benim çizdiğim resimlermiş. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Videomuzun geri kalan kısmında köyümüzü merak edenler için drone ile kuş bakışı gezimiz olacaktır. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.